Merhaba sevgili dostlar. Tanrı'nın yolu riskli yoldur. Bugün bu konu üzerinden konuşmaya çalışacağız. 1. Yuhanna 2. bölüm 6. ayette İsa'nın en sevdiği öğrencisi olan Yuhanna'nın Rabbin ruhundan aldığı vahiy ile yazdığı bu sözler, Mesih'in sözleri, Kutsal Ruhun sözleri, mukaddes kutsal yazılar bizim için rehberdir. Örnek alınması gereken sözlerdir değerli kardeşlerim. O yüzden bugün 1. Yuhanna dediğim gibi 2.6'da bu Tanrı yolunda yürümek, riskli yoldan bahsederken konuya geçmeden önce hepinizi Kanal Hayat ekranlarından selamlıyoruz. Saygılarımızı, esenliğimizi, bereketlerimizi gönderiyoruz. Programımızın öncesinde YouTube Kanal Hayat sayfamıza abone olmanızı, beğenmenizi, sorularınızla, yorumlarınızla teşvik etmenizi bekliyoruz. Çünkü sizleri seviyoruz. Amacımız bu Kanal Hayat aracılığıyla evlerinizde misafir olmak, Tanrı sözünü anlamak, anlatmak ve sizlere bereket olmak ve gerçekten İncil'de ya da daha doğrusu kutsal yazılarda söylenen tanrısal egemenliğe tanık eden yollarda yürüyebilmek, riskli de olsa, zor da olsa, çetrefilli de olsa, yol dar da olsa elimizden geldiğince İsa Mesih'e ve onun sağladığı kurtuluşa tanık etmek istiyoruz. Sevgili kardeşlerim, ayetimiz aynen şudur. Bir daha söylüyorum. 1. Yuhanna 2. bölüm 6. ayet. Diyor ki, Tanrı'da yaşıyorum diyen Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelidir nokta. Amin. Tanrı'da yaşıyorum diyen Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelidir. Bu yüzden dedim riskli yol. Neden? Burada risk kelimesi yok. Riskli yol da yok. Ayet olarak, kelime olarak. Ama bu yol riskli. Neden riskli? Çünkü birçok imanlı, birçok İsa'ya iman eden kişi diyor ki İsa yol, gerçek, yaşamdır. Doğru. Yuhanna 14:6. Doğru. İsa yoldur, gerçektir, yaşamdır. Amin. İsa dedi ki peşimden gelmek, yani ardımdan gelmek isteyen insanlar çarmıhını yüklenip ardımdan gelsin dedi. Değil mi? Çünkü İsa bu ayeti hani Yuhanna yazarken, Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelidir derken, İsa Kudüs'ün dar sokaklarında Golgota'ya giderken, yani çarmıhı taşırken neler yaşadığını, başına ne geldiğini, hatta İsa çarmıhta ölürken bu yolun sonunda Mesih'in yürüdüğü yolda yürürken çarmıhta, hatırlayın, İsa Mesih işte kadın, işte oğlun, Adam işte annen dedi, Yuhanna'ya annesini Meryem'i teslim etti. Yani Yuhanna çarmıhı yüklendiğinden çarmıha gerildiği ana kadar bu yolun zorluğuna tanıklık etti. Tanrı'da yaşıyorum diyen, bu yüzden Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelidir sözünü yaşayarak, görerek, duyarak, hissederek anlamış bir Tanrı elçisi, İsa Mesih öğrencisi Yuhanna. O yüzden bugün bu ayet, yani 1. Yuhanna 2:6'daki bu ayet bizim için ne ifade ediyor? Benim için ne ifade ediyor? Yani eğer ben inanıyorum diyorsam, Tanrı'da yaşıyorum diyorsam, umarım öyledir. Mesih'e ait biri olduğumu, yani Hristos, Mesih, Mesihçi, Hristiyan, yani İsevi olduğumu ilan ediyorsam, onda yaşadığımı buradan ekran başlarından, sağda, solda, kilisemde, sosyal medyada, tanıklıklarda, yüz yüze diyaloglarda, inancı savunurken, farklı inançlardaki insanlarla tartışırken, konuşurken, İsa'da, Tanrı'da yaşadığımı söylüyorsam ne yapmalıyım? Bu ayet bugün bana ve bize ve sizlere ne anlatmaktadır değerli kardeşim? Ne kadar bunu ciddiye almamız gerekiyor? Kısa, tek bir ayet ama önemli bir ayet. Diyor ki eğer sen az önce söylediklerimi söyleyen birisiysen diyor, bunun gereğini yapacaksın. İsa dedi ki beni seven sözümü duyan değil, sözümü yerine getirendir dedi. O zaman eğer bunlar Tanrı'nın sözü, yani Tanrı'nın emri, Tanrı'nın buyruğuysa bugün bizler için değerli kardeşlerim, diyor ki Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelisin. Peki bu yol kolay mı? Bu yüzden açılışta ne dedik? Tanrı'nın yolu riskli yol dedik konu başlığımız olarak. Doğru. İsa dedi ki yıkıma giden kapı geniş, enlidir, yolda geniştir dedi. Ama kurtuluşa giden kapı ise dar, yolda çetindir dedi. Ve bu yolu bulan azdır dedi. Bunu ben söylemiyorum. İsa Mesih İncil'de söylüyor, okuyabilirsiniz. O zaman demek ki İsa'nın yolu kolay bir yol değil. İsa'nın yolu, yani çarmıhı taşıyacağımız, Mesih'e tanık edeceğimiz yol kolay değil. Ben İsa Mesih'e iman ettiğim için 4 yıl mahkemeye çıktım, tanıklığıma girmeyeceğim. 13 kere evimi değiştirdim, saldırılara uğradım, dayaklar yedim, silahlar çekildi, zulme uğradım, hastanelere kalktım, ameliyatlar geçirdim, parmaklarımı kaybettim, kolumu kaybettim. Bu ne ki? Daha birçok imanlı neler yaşadı? Şehitlerimiz var, acı çeken kardeşlerimiz var. Evini, barkını, eşini, dostunu, karısını, anasını, babasını Mesih uğruna kaybedenler var. Yani inanlı olmak, samimi inanlı olmak, samimi Tanrı'da yaşıyorum demek kolay bir şey değil. O yüzden bunun için Rabbin lütfuna, Mesih'in sevgisine ve gerçekten Tanrı'nın doğruluğuna ihtiyacımız var.
Pavlus da çektiği acılardan, çektiği sıkıntılardan çok zorlanmıştı. Bu yüzden dua ettiğinde, 3 kez yalvardığında bu acılardan, sıkıntıdan kurtulmak istediğinde İsa ona dedi ki lütfum sana yeter. Ne zaman zayıfsan o zaman güçlüsün demişti. Bu acıları almadı ondan ama bu acılar içerisinde onu güçlendirdi. Rabbin lütfuyla devam etmesini, yani bu riskli yolda yürümesini sağladı ve tamamladı. <coughs> Amacımız, özür dilerim, amacımız gerçekten nasıl başladığımız değil, nasıl devam ettiğimiz ve nasıl yarışı tamamladığımız olmalı. O yüzden nereden ve nasıl başladığından ziyade nasıl, hangi kalitede, hangi doğrulukta yarışı tamamlamak olmalı. Bu yüzden Kutsal Kitap'ta bununla ilgili o kadar çok Tanrı adamı örneği var ki inanamazsınız değerli kardeşlerim. Ama dedim ya, bizim için önemli olan şey, burada en önemli şey İsa'yı tanımakla ilgili. Çünkü ayet açık ve net. Biliyorsunuz 1-2 ayet üzerinden konuşuyoruz bu yeni program serilerimize. 10-15 dakikada konuşmaya çalışıyoruz. Laf ebeliği çok yapmak istemiyoruz. Ayetlere bakmak, onun özünü kavramak, onu keşfetmek, keşfettiğimiz ve anladığımız kadarıyla da yaşamlarımızı değiştirmek istiyoruz. Bu yüzden Mesih'in yürüdüğü yolda yürümek istiyoruz. İsa'nın yürüdüğü tek bir yol vardı. Hatırlayın, bir ara İsa Mesih çarmıhta öleceğini, Kudüs'e gidip çarmıhta öleceğini, başka uluslara teslim edileceğini ve üçüncü gün ölümden dirileceğini elçilerine anlatmaya başlamıştı. Orada ne görüyoruz? İsa bu acı, bu yürüyeceği yoldaki bu zorluktan bahsederken, yani ölümle sonuçlanacağından bahsederken Petrus öne atladı. Senin başına asla böyle bir şey gelmesine izin vermeyeceğim. Yani ölmene izin vermeyeceğim diyerek İsa'yı seven biri olarak onu korumak anlamıyla öne atladı. Ama İsa çok ilginç bir yanıt veriyor değil mi Petrus'a? Çekil git önümden şeytan dedi Petrus'a. İsa hedefine odaklanmıştı. Çünkü İsa en sevdiği ya da elçilerin lideri olarak atadığı kişiye bile böyle ağır bir ithamda bulunmuştu. Çünkü hedefinden, amacından, Mesih'in yürüdüğü o yoldan onu saptırmak istemişti bilinçli olmadan Petrus. İnsani olarak. Ama İsa dedi ki çekil git önümden şeytan. O yüzden bu yol, Mesih'in yolu, Tanrı'da yaşıyorum diyenler için kolay bir yol değil. Sonunda ölüm olabiliyor. Sonunda işini kaybetmek olabiliyor. Sonunda sevdiklerini kaybetmek olabiliyor. İsa da kendi ailesini kaybetmiş. Hatırlayın, ilk Celile bölgesinde kendini tanıttığında, Yeşaya 61 okuduğunda onu uçurumdan aşağı atmak istediler. Ailesi ve çevresindeki insanlar. Kendi ailesi, kendi kardeşleri bile ona inanmıyordu. O yüzden bu yol kolay yol değil. Ama Kutsal Kitap'ta Yuhanna bize ne diyor?
Bu yolda yürümelisin. Yani bu bir rica değil. Yürümelidir. Çünkü eğer bu yolda yürümüyorsan, aslında Türkçesine sen Tanrı'da yaşamıyorum ayeti tersinden alırsak. Sen Tanrı'da yaşamıyorsun demektir. Eğer bugün bu dünyadayken Tanrı'da yaşamayı seçmiyorsan, yani bu riskli yolda, Mesih'in yürüdüğü yolda yürümeyi seçmiyorsan değerli kardeşim, sonunda ne alacaksın? Hiçbir şey. Boş. Bugün ne ekersen yarın onu biçeceksin. Bugün bu dünyada Mesih'le ilgili ne ekersen, hangi fedakarlığa, hangi zorluğa katlanırsan yarın alacağın ödül öyle olacak. Bu yüzden İsa dedi kimi 30, kimi 60, kimi 100 kat meyve verecek. Kolay mı? Hiç değil. Hepimiz sınanacağız, hepimiz deneneceğiz. Açlıkla, parasızlıkla, eşlerimizle, çocuklarımızla, toplumla, başka inançların baskısıyla, kültürle, farklı farklı zorluklarla hepimiz sınanacak. Onlarca, yüzlerce böyle tanıklık biliyorum. Birçok kanal hayatımızın birçok tanıklık programlarında buna benzer Mesih'in yolunda yürüdükleri için, Tanrı'da yaşıyorum dedikleri için birçok kardeşin ne kadar zorluklar ve sıkıntılar çektiğini hepimiz bizzat biliyoruz ve görüyoruz ve duyuyoruz, değil mi değerli kardeşim? O yüzden yol kolay değil. Bir daha altını çizeyim. Ama bu yolun sonu esenlik yoludur. Süleyman'ın Özdeşeni der ki, yol vardır adamın önünde doğru gözükür ama yolun sonu ölümdür, kayıptır, farkında değildir der. Bazı yollarımız doğru, bazı yollarımız güzel gözükebilir ama sonu ölümdür. Ama Mesih'in yolu riskli, zor olmasına rağmen sonu esenliktir, sonu yaşamdır, sonu berekettir, sonu onurlandırılmak, sonu ödüllendirilmektir Mesih sayesinde. İsa, her zaman söylüyorum, bizim örneğimiz Mesih olmalıdır. 1. Korintliler 11. bölümde yanlış hatırlamıyorsam Pavlus ne dedi? Ben Mesih'i örnek aldığım gibi siz de beni örnek alın. Pavlus'un örnek aldığı şey, yani Pavlus'u Saul'dan Pavlus'a çeviren o %100 değişim, karakter, hizmet, iman, sadakat anlamındaki değişim, Mesih'i tanıdıktan sonra gerçekleşen değişimdir. Mesih'le yüz yüze geldikten sonra olan değişimdir. Bu yüzden amaç bu yolda yürürken, bu riskli yolda yürürken gerekli güce sahip olmak için yapmamız ve anlamamız gereken şey Mesih'i tanımaktır, Mesih'i anlamaktır. Eğer tanır, eğer anlarsan bu yolda yürümek konusunda gerekli cesarete, güce sahip olacaksın. O zaman bardağın boş kısmını değil, boş kısım var, her zaman dolu kısmını göreceksin. Her zaman diyorum, risk yoksa iman yok kardeşim. Bir daha söylüyorum, risk yoksa iman yok. Her şey cumhurlop atlamak, saçma sapan riskler almaktan bahsetmiyorum. Mesih uğruna, iman uğruna, tanıklık uğruna, Mesih'in kilisesi uğruna, gelecek olan görkemli geleceğin, görkemli dünyanın, gelecek olan kalıcı olanın Her şeyi yaratan Rabbin bugün görkemli şekilde on binlerce meleğiyle geleceği güne hazırlanmak için şimdi Tanrı'da yaşıyorum diyen ey Hristiyan kardeşim ya da İsa'yı anlamak, tanımak ya da onun yoluna yürümek istemek isteyen kardeşim, sana söylüyorum. Bugün Mesih'in yolunda yürümelisin. Mesih'in yolunda yürümeliyiz ve Mesih'e sadık, sadık ve güvenilir kahyalar olarak devam etmeliyiz. Bir daha söylüyorum. Evet, kolay değil. Elçiler için de kolay değildi. İlk imanlar için de kolay değildi. Çoluğunu çocuğunu arenalarda kaybeden, aslanlara yem olan, çarmıhlarda meşale olan, yanmak, yakılmak, Orta Çağ dönemini biliyorsunuz. Binlerce, yüz binlerce imanlı şehit oldu. Yollarda perişan oldu. Romalı olduğu halde iman ettiği için, putperestlikten Tanrı'ya döndüğü için birçok Romalı'ya bile aynı şekilde işkence edip öldürüldüler İsa uğruna. Değer mi? Bence değer. Birileri de Mesih uğruna yaşasın. Birileri de Tanrı'da yaşıyorum deyip de Mesih'in yürüdüğü yollarda, farklı yollarda yürümesin değerli kardeşlerim. Çünkü biz insanoğlu olarak takiye yapmayı, yolda yürüyormuş gibi gözüküp farklı yollarda iç dünyamıza gitmeyi inanın iyi başarıyoruz. O yüzden içimizi ve yüreğimizi bilen Tanrı'yı aldatamayız. O yüzden değerli dostlarım, hepimizin duayla, oruçla, kutsal ruhun gücüyle ve en önemlisi kutsal yazının ışığında Mesih'i tanıma konusunda, Mesih'te yani Tanrı'da yaşama konusunda ve İsa'yı izlemek, yani Mesih'in gittiği, Mesih'in ayak izlerinden takip ederek onun yürüdüğü yollarda yürümek en sağlıklısı, en garantilisi ve en verimlisi olacaktır. Esenlik için, gerçek huzur için. Hep söylüyorum, huzur İsa Mesih'tedir kardeşim. Gerçek esenlik İsa Mesih'tedir. Bu yüzden sevgili kardeşlerim, bir programımızın daha sonuna geldiğimiz şu zamanlarda bir ayet üzerinden yürüdüğümüz bu programlarımızda, yaşam değiştiren ayetler üzerinden baktığımızda bu yolda sadık olun, bu yolda yürüyün, Mesih'in yürüdüğü yolda yürüme konusunda duayla oruçla az önce dediğim gibi devam edin. Rab her konuda bize anlayış, bilgelik ve Rab'de yaşamamız için gerekli gücü, gerekli lütfu gösterecektir. Bir sonraki programda görüşünceye dek Rabbin lütfunda, Rabbin iyiliğinde ve Mesih'in yollarında Tanrı'da yaşayarak kalın diye dua ediyorum. Hepinize esenlikler ve bereketler diliyorum. Hoşça kalın. Mesih İsa'da kalın. Amin.